Bu takım son üç sezon tüm ittifakları yenerek şampiyon oldu. Yine başaracağız. Her zamanki gibi birlikte başaracağız. Şimdi kenetlenme zamanı değerli Galatasaraylılar, değerli taraftarlarım, değerli Galatasaray'ı sevenler. Şimdi tam kenetlenme zamanı. Dört bir taraftan yaylım ateşine tutulmuşuz. Bu sabahki çıkan haberlere bakın. Çıkan haberlere, bugünkü yapılan uygulamalara, şeylere baktığınız zaman amacın ne olduğu kesin. Ama herkesin şunu iyi bilmesi lazım. Hiç kimse Galatasaray'ın hak ettiğini, hakkını elinden alamaz. Bunları çok gördük. Son üç sene içinde bunların hepsini yaşadık. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, değerli taraftarlarım, değerli camiamın üyeleri. Şimdi tam kenetlenme zamanı. Tam kenetlenme zamanı. Çünkü başka Galatasaray yok. Bildiğiniz gibi Salı akşamı Monaco maçında istemediğimiz bir sonuç aldık. Bundan dolayı da son derece üzüntülüyüz. Ama inanıyorum ki Şampiyonlar Ligi iddiamız devam etmesine engel olmayacak bu aldığımız sonucun. Sene başında takımımız için önemli hedefler koymuştuk. Önümüzde iki tane daha önemli maçımız var. Şimdi futbolcularımızla, teknik heyetimizle, yöneticilerimizle, taraftarlarımızla bu iki maça konsantreyiz. Ben takımımıza güveniyorum. Bu maçların sonunda Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam edeceğimize de yürekten inanıyorum. Monaco maçındaki konsantrasyonumuz bozulmasın diye bu toplantı için bekledim. Ama artık susmak mümkün değil. Buradan şu konuyu ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bu önemli maçımızdan saatler önce kameralar karşısına geçerek yaptığı maksatlı açıklamayla tarafsızlığını kaybetmiştir. Göreve geldiğinden beri iki tane olağanüstü açıklama yaptı. İkisinde de kulübümüze cevap vermek için. Sanki Türk futbolunda başka problem yokmuş gibi uçaktan iner inmez bize laf yetiştirmek için kamera karşısına geçiyor. Neymiş efendim? Türk milli takım için çektiği kuranın gururunu, mutluluğunu yaşayamamış. Ya benim elkin, belki de en önemli Şampiyonlar Ligi maçımın olduğu gün bu açıklamaları yapıyorsun.
Galatasaray'ın oynadığı Şampiyonlar Ligi maçı milli bir gururu hak etmiyor mu? Milli bir olay değil mi yani? Bir de konuşmasının sonuna doğru da Galatasaray Spor Kulübü'ne, Galatasaray'a başarılar diliyor. Ya zaten yaptığın bu konuşmalarla, bu icraatla sen başarıyı aslında Monaco'ya dilemiş vaziyettesin. Kaldı ki konuşmanın içinde durmadan Dursun abi, Dursun abi diye bahsediyorsun bana. Sonra da mikrofonların karşısına geçtiğin zaman da e, kuzu gibi dinlediler bizi diyorsun. Ya ben oraya size, federasyon yetkililerine bir maçla ilgili çektiğimiz videoları ve onları anlatmaya geldik. Biz size bir şeyler anlattık. Biz size çektiğimiz videolarla pozisyonları gösterdik, bunları anlattık. Sen ne demişsin de ben kuzu gibi dinlemişim. Aksine bu jargonun içine, Türk futboluna bu jargonu sokmak son derece hatalı, son derece yanlış bir şey. Çünkü bu şunu çağrıştırıyor. Yani sen bu jargonla konuştuğun zaman ben de sana sen de beni koyun gibi dinledin mi diyeceğim. Yani. Değerli basın mensupları, bu seviyeye inmemeye çalışıyoruz. Elbette ki federasyonun bu yaklaşımını protesto ediyoruz. Ama bizim protestomuz hiçbir zaman sahadan çekilerek, sahadan kaçarak olmaz. Biz mücadelemizi alışığız zaten. Son üç seneye bakın, yani son üç senedeki olaylara bakın. Benzer şekilde her sene gelişiyor. Bu sezonda katılmalar da oldu. Böyle bir şey var mı ya? Yorumcular yorum yapıyor. Galatasaray lehine yapılan yorumun muhatabı federasyon başkanı oluyor. Hocasına tek laf ettiği kulüp Galatasaray. Konuşan yönetimci, yöneticisi, yöneticisine en üst seviyeden cezayı basıyor. Sabırla bir şeyin peşinde koşuyoruz. Ben göreve başkan olduğum günden itibaren hep kendi camiamın içinde de ve iştirak ettiğim bütün turnuvalarda, bütün olaylarda sevgi iklimini öne çıkardım. Sevgi iklimini öne çıkardım.
Gerek konuşmalarımda, gerek hitabet tarzımda buna çok dikkat ettim. Demek ki Sayın Başkan benim bu tavrımı yanlış anlamış. Benim bu tavrımı yanlış anlamış. Kuzu gibi dinlediler. Efendim e, köpeksiz köyde değneksiz dolaşıyorlar, çomaksız dolaşıyorlar. Büyük bir gayret sarf ediyorum aynı seviyeye inmemek için. Çünkü Türk futbolunun paydaşlarıyız biz. Türk futbolunu yöneten kişilerin seviyelerini korumak zorunluluğu var. Konuşmalarımıza bağlı olarak disiplin yönetmeliği çerçevesinde cezayı veriyorsunuz. Gerek para cezası, gerek hak mahrumiyeti, bunları veriyorsunuz. Bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Basın yaptığınız basın toplantılarıyla bir de ağzınıza geleni konuşuyorsunuz. Size kim ceza verecek? Size kim ceza verecek? Sen disiplin yönetmeliğiyle cevap vermek zorundasın. Yarım saatlik kırk beş dakikalık bir to- basın toplantısının konusu sadece Galatasaray olamaz. Bugün geldiğimiz nokta son derece net. Bugünkü Futbol Federasyonu'nun Galatasaray'a karşı tutumu artık gizlenemez hale gelmiştir. Galatasaray'ın nefreti ayyuka çıkmıştır. Bütün taraftarlarımız bilmelidir ki şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray nefretiyle yönetilmekte. Biz ne kadar kavgaya girmek istemesek, gerginlikten uzak durmaya çalışsak da onlar tam tersini yapmaya çalışıyorlar. Aldıkları tutarsız, adaletsiz kararlarla kuzu gibi dinlediler demekle bu gerginliği en üst seviyeye taşıyorsun.
Kuzu gibi dinlediler anlamını değerli basın mensupları, bizi dinleyen değerli Galatasaraylılar, değerli kamuoyu. Ne demek ya? Yasin Kol'un e, performansına bağlı olarak onun muhatabı federasyon. Bütün bu söylemlerimizin ışığında adalet terazisinde tutuyorsanız, akşam kafanızı yatağa koyduğunuz zaman bunun üzerinden geçmeniz lazım. Bir düşünmeniz lazım. Falan maçta şöyle yaptım, bu maçta böyle yaptım, yapmam mı lazımdı? Bir düşünün. Monaco'daki psikolojime gelince gerçekten hayretler içinde kaldım. Ya maça çıkacağız, saatler kalmış. Uçaktan iner inmez basın toplantısı yapıyorsun. Basın toplantısının içindeki ana hedef Galatasaray. Ya Galatasaray kim Sayın Başkan? Galatasaray kim ya? Nedir bu Galatasaray'a karşı olan tutumunuz ya? Hiç kimse merak etmesin. Hiç kimse merak etmesin. Aynı senaryoyu, aynı filmi biz daha önce gördük. Ve bu senede Galatasaray bunun üstesinden gelecektir. Galatasaray'ın büyüklüğü, Galatasaray'ın kudreti bunun üzerinden, üstesinden gelmeye de son derece müsaittir. Şimdi biz bugünkü seviyede Galatasaray'ın hakkının yendiği konularda biz gerek federasyon yetkilileriyle konuşmaya çalışıyoruz. Onları ikaz ederek, onlarla bu konunun tekrarlanmaması için çaba sarf ediyoruz. Tabii bu bir yere kadar. Bunun belli bir şeyi var. Doyum noktası var. Doyum noktasına geldiği zaman ne yapacağımızı da zaten sizlere ulaştırırız. Sen Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'na ve başkan vekiline beni kuzu gibi dinlediler diyemezsin. Senin haddinde böyle bir şey yok. Ne zannediyorsun kendini?
Geçmişte tehdit, bugün tehdit. Neredeyiz biz ya? Sportif faaliyet içinde miyiz? Yoksa başka bir mecrada mı biz bu işi yönetiyoruz ya? Dursun abi, Dursun abi, Dursun abi diyorsun konuşmanda. Ondan sonra da kuzu gibi beni dinledi diyorsun. Sayın Başkan'ın kendi öz eleştirisini yapması lazım. Bu söylediğim şeylerin hepsini yan yana getirip aklı selim bir şekilde bunları şey yapması lazım. Gözden geçirmesi lazım. Köpeksiz köyde değneksiz geziyor. Kim köpek ya? Kim değneksiz geziyor? Çık açıkla. Çık açıkla. Köpek kim? Değneksiz gezen kim? Kim kuzu, kim koyun? Açıkla. Bu jargondan, bu tarzdan Sayın Başkan'ın vazgeçmesi lazım. Abisi olarak söylüyorum. Bu tarz yönetme kabiliyetini zedeler. O jargonun, o tarzın daniskasını biz de biliyoruz. Ama işgal ettiğimiz mevkiler itibariyle bunun topluluğun amacına zarar vereceğini düşünüyoruz. Futbol ailesine zarar vereceğini düşünüyorum. Bir abi tavsiyesi, bundan sonra bu tip konuşmalardan vazgeçin. Türk futboluna hiçbir fayda getirmez bu. Esasen problemlerimiz var Türk futbolunda. Bunların hallolması için el birliğine verelim. Beraberce Türk futbolunu hak ettiği yere getirmeye çalışalım.
Son soru Can Bedel lütfen.
Federasyonun istifaya davet. Bu bizim işimiz değil. Bu bizim işimiz değil. Deminki konuşmamda da var. Federasyon başkanı zaten kendisi diyor ki, ben diyor yönetemediğimi anladığım zaman zaten kendim giderim diyor. Şimdi yapması gereken, yapması gereken bugünden itibaren bu işi yönetebilmiş mi, yönetememiş mi? Öz eleştirisini yapsın. Göreve gelişinde zaten Allah'ın lütfuyla bu göreve geldim diyor. Ben de demin cevabını verdim. Ya Allah'ın sopası yok. O teraziye, o kantara çıktığın zaman dikkatli olman lazım. Otur, yaptığın uygulamalara bak, konuştuğun laflara bak. Ona göre o koltuğda oturmayı hak ediyor musun, etmiyor musun? Kararını ver.